Dilan Hanım.
Rahatsız olma. Biraz konuşmak istedim seninle.
Tabii buyurun.
Havin, sen yıllardır annemin yanındasın. Sırdaşısın. Eminim sen de biliyorsun benden köşe bucak sakladığı sırrı. Bak, annem beni korumak için gerçekleri saklıyor Havin. Bir düşmanımız var. Ama kim olduğunu bildiği halde susuyor. Bu da daha büyük olaylara, sorunlara yol açıyor. O yüzden sen eğer biliyorsan lütfen söyle. Ha, ihanet değil bu. Tam tersi. Herkesin iyiliği için. Daha fazla insanın canı yanmasın diye.
Ben sadece bir kere ihanet ettim Sabiha Hanım'a. Üzgünüm Sabiha Hanım. Ama bunu yapmak zorundayım. Affedin beni.
Efendim?
Kudret Bey siz misiniz?
Evet, siz kimsiniz?
Kim olduğum önemli değil. Ama gelininizin yerini biliyorum. Hemen gelin alın onu. O zaman bilmeden büyük bir iyilik yapmışım. Fakat bir daha ihanet edemem. Sabiha Hanım'a yapamam.
Havin, lütfen biliyorsan söyle.
Ben... Ben hiçbir şey bilmiyorum Dilan Hanım. Sadece şundan emin olun. Sabiha Hanım bunu yapıyorsa çok geçerli bir sebebi vardır. Annenize inanın.
Yani oğlum senin anlayacağın bu Cevahir dediğimiz adam kapı ardında hep pis işlerle uğraşıyormuş.
Tarihi eser kaçakçılığı bildiğimiz sadece bir tanesi abi. Yani arkasında daha kim bilir neler var.
Demek ki bizim şirketimizi de pis işleri için kullanacaktı.
Evet oğlum. Yatırım yaptığı şirketlere paravan olarak kullanıyormuş.
O şirketleri de kaçakçılık gibi yasa dışı işler için kullanıyor. Başından beri güvenmemiştim bu adama. Haklıymışım. Bu adamın karanlık bir tarafı vardı hep. Biliyordum. Bunu hep biliyordum.
Oğlum iyi ki zamanında sözleşmeyi feshettin de aramıza sızmalarını engelledin.
Aynen öyle abi. Yoksa Cevahir'in pisliklerini biz temizlemek zorunda kalacaktık.
Bu daha buzdağının görünen kısmı. Kim bilir altında kazıldıkça daha neler çıkacak. Ama öğreneceğiz.
Peki ne yapalım oğlum?
Araştırmaya devam edin baba. O sırada da o adamı ailemizden uzak tutacağız. Herkes teyakkuzda olacak. O adamı etrafımızda görmek istemiyorum.
Baran bu kaçakçılık meselesini öğrendiyse bundan sonrası çorap söküğü gibi gelir. Bir şey yapmak lazım.
Söyle Hasan. Yeni bir havadis mi var?
Var ya var. Baran kaçakçılık meselesini öğrendi.
Ee, yani?
Yani her şeyi öğrenmesi an meselesi. Bir şey yapmayacak mısın?
Ne yapıp yapmayacağımı sana soracak değilim Hasan. Sen kendi işine bak. Hadi. Selametle.
İyice sapıttı bu daha. Ne yaptığı belli değil. Ah Hasan. Sen nasıl düştün bu manyağın avucuna, nasıl? Gene ne yapıyor bu çocuk?
Tamam, konuşuruz sonra.
Kapatmasaydın, konuşsaydın daha. Taze damatsın ne de olsa. Balayına devam.
Baba, başlama yine. Ne var söyle. Çıkar baklayı, rahatla hadi.
Daha ne olsun? Sen onunla bununla lafazanlık ederken Baran kaçakçılık işini deşiyor. Haberin var mı?
Ee?
E mi? Ha bir de soruyor musun? Bu işin ucu sana dokunmayacak mı? O benim salak oğlum. Bakalım o saatten sonra yavru ördek gibi peşinden gezindiğin Baran Karabey arkanda duracak mı? Bütün yaptıkların bir bir ortaya çıktığında ne olacak ha? Masken düştüğünde ne yapacaksın? Hiç düşündün mü bunları? Yok, düşünmedin. Gönül işlerinden düşünmeye fırsat yok ki. Öyle değil mi? Ama ben sana söyleyeyim. Baran'a güvenip de beni karşına aldığın için çok pişman olacaksın. Çok ağlayacaksın. Yanlış tarafı seçmenin bedeli çok ağır olacak.
Azdan az, çoktan çok gider baba. Ben bu zamana kadar yaptığım hataların bedelini ödemeye razıyım. Peki ya sen? Sen razı mısın? Beni yakan ateş sana da sıçrayınca ne olacak? O zaman ne yapacaksın? Ne hesap vereceksin bunca zaman ailenin arkasından döndürdüğün dümenler ortaya çıkınca? Ha? O yüzden beni bırak da asıl kendini düşünsen. Ben yeterince bedel ödedim zaten. Dahasını da ödemeye hazırım. İnan malda mülkte gözüm yok. Peki ya sen? Sen her şeyini kaybettikten sonra ne yapacaksın? İşte mühim olan o.
Yine zehrini saçıyor Hasan Ağa. Kim bilir ne dedi.